Eğer onun kılına dokunursan, serini bulsan bile bir daha yüzünü göremezsin.
Biliyorum senin için çok zor, anlıyorum. Senin abin.
Annenle şimdi Boran vermek istemeyecekler.
Dizinin yeni bölümünde olaylar zinciri Sadakat'in köşeye sıkışmasıyla devam ediyor. Alya'nın başına gelen talihsizliklerin baş mimarı olan Sadakat, nihayet eylemlerinin sonuçlarıyla yüzleşerek bedel ödemeye başlayacak. Cihan, Alya'nın hayatını son anda müdahale ederek kurtarırken, bu durum dizi tarihindeki en sert aile içi hesaplaşmalardan birine zemin hazırlayacak. Annesinin acımasız hamlelerine daha fazla tahammül edemeyen Cihan, Sadakat ile arasına aşılması güç duvarlar örecek ve onu uzun süre affetmeyeceğinin sinyallerini verecek.